Herkese merhabalar. Bugün sizlere Movavi Video Editör'ün kullanımını anlatacağım. Çok fazla bir esprisi olan uygulama değil açıkçası. Hani yine çok güzel, montaj açısından bayağı işe yarıyor. Ben de yeni yeni kullanmaya başladım ve bir gün oturup incelediğimde bütün arayüzünü öğrendim. Eksiklerim tabii ki var ama şu anda size genel anlamda yeni başlayanlar için ya da belirli bir düzeye gelmiş olanlar için nasıl kullanılır onu göstereceğim. Bunu iki video şeklinde çekmeyi düşünüyorum. Uygulama içerisinde çok fazla seçenek var. Introlarınızı buradan tasarlayabiliyorsunuz, videolarınızı editleyebiliyorsunuz falan. Çok fazla bir e, özelliği var. Bu yüzden iki videoya ayırmak istedim. Bugünkü videomuzda videolarınızı editlemeyi göstereceğim. Ben şimdi buraya bakın bir intro ekledim alt kısımda gördüğünüz gibi. Şöyle kendi intromu başa ekledim. Şimdi bunu eklerken ne yapıyoruz? Bakın şu yukarıda sol üst köşede dosya diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz. Medya dosyası ekle diyoruz. Belgelere geldim. Buradan dünkü kaydetmiş olduğum videolardan seçmek istiyorum. Şöyle mesela bunu seçtim ve aç dedim. Aç dediğimde bakın video buraya geldi. Farede videoyu seçmişim. Sağa tıkladım ve geçerli konuma ekle dedim. Bakın şu anda benim buradaki introdan sonra belirlediğim kısma video eklenmiş oldu. Alt kısımda gördüğünüz gibi bir ses var. Hani ben videoya sonradan ses ekliyorum. Kaydettiğim seslerden ekliyorum. Sağ tıkladım ve bunu sil dedim. Bunu sil dediğimde ses otomatik olarak silinmiş oldu. Sadece ekran kayıtı var, bir de intromuz var. Şimdi e, buraya kadar her şey tamam. Dosya dediğimizde bakın tekrar medya dosyası ekle diyorum. Ben bu videoyu, videoyu hangi sese ait olduğunu hatırlamıyorum. Buradan rastgele bir tanesini seçtim ve aç dedim. Bakın oraya geldi. Ben tekrar şurayı seçtim. Az önceki seçmiş olduğum kısmı geçerli konuma ekle dedim. Başa ekle dediğinizde intronun oralara bir yerlere ekleyecektir. Hani en başa ekleyecektir. Bu da ses karışıklığına neden olacaktır. Bunları atlamayın. Şimdi buradan e, kesilecek yerler olduğunda bakın ilk başta ben ekran kaydedici yukarıda duruyor ve onun gözükmesini istemiyorum. Buradan hemen ilerletiyorum ve bakıyorum kaçıncı saniyede yok oluyor. Şöyle geldim. Evet, buradan itibaren yok olmuş. Şunun üzerine tıklıyorum ve buradan böl diyorum. Bakın böl dediğimde o kısım alta geldi. Diğer kısım üstte kaldı. Küçük olan kısmı seçtim. Şöyle ve sil dedim. Sil dediğimde zaten silindi. Sesimiz şu an sabit. Şu anda başlamış olduğunu düşünüyoruz. Hani eklediğimizde ilk baştayız. En sona geldik. Bakın sondaki durdurma sesi falan, bu kısımlar yine şu ekran kaydediciyi kesiyorum. Buradan itibaren videomu bölüyorum. Şimdi ben videoları oynatmak istemiyorum. Sebebi ise sesten kaynaklı. Hani benim sesimle videonun sesi karışacağından dolayı videoyu başlatmıyorum ve böyle kesiyorum. Siz tabii ki izleyeceksiniz videolarınızı. Nasıl yapmışız, nasıl hani nerede bitirmişiz tarzında. Dikkat edeceksiniz bunlara. Alttaki videoyu seçiyorum. Şuraya aldım ben bunu.
Şu sesi kırpacağız şu anda. Bakın sesi şuradan itibaren aldım. Şöyle alta kaydırma olacaktı. Hemen buluyoruz. Evet. Buradan sil, e, kes dedik. Yani böl diyoruz. Sonra bakın burada çıkan sesi ikiye ayırdı. Kestiğimiz bölümden ve bunu sil dedik. Şu anda video muhtemelen düzgün bir şekilde oturmuş oldu. İzleyemediğimiz için net bir şey söylemiyorum. Siz kendi videolarınızı izlemeniz gerekiyor. Yani ses kaymalarına dikkat edeceksiniz. Onları ayarlayacaksınız. Sonradan sesini montajlıyorsunuz benim gibi. Ya da direkt ekran kaydedicide sesi kendiniz alabilirsiniz burada. Şimdi arkadaşlar bakın diğer seçeneklerimize geliyoruz. Renk ayarları diye bir bölüm var. Buradaki renk ayarlarında şöyle getirelim. Bakın kendisi otomatik olarak ekranın rengini ayarlıyor. Nostaljik böyle zaman yolculuğu tarzında efektler var. Bunları kendi zevkinize göre dizayn edebilirsiniz. Kırp ve döndür var. Bakın bu şekilde boyut ayarlanabiliyor. Ee, kaplama diyoruz. Logo, mesela logonuzu yukarı ekliyor. Böyle bu tarz e, yine seçenekleri var. Ben videolarımda genelde bu tarz şeyler kullanmıyorum. Hani düz ve sade olmasını istiyorum. İlerleyen zamanlarda konsept değiştirirsek belki kullanabilirim. Bakın e, planla ve panla ve zoomla diyor. Soldan sağa, yakınlaştır, uzaklaştır, aşağıdan yukarıya. Böyle efektlerle daha bir orijinal yapabilirsiniz. Ben henüz bu kadarına gerçekten bakmadım ve hani şu an için ım, videolarımda bunları kullanmayı hiç düşünmüyorum. En başından beri sade bir şekilde ilerledim ve böyle devam edeceğim bir süre. Bakın yine farklı şeyler var. Ee, girdaplanarak falan sayfalar değiştiriliyor tarzında. Vurgula ve gizle diyor. Bakın bulanıklaştırmayı falan buradan yapabiliyorsunuz. Bunlara gerek yok. Çok fazla yine seçenekler var. Bakın e, kaplama parçasını yerleştirin diyor. Rengi seçebiliyoruz buradan. Şöyle. Renk seçenekleri falan filan var. Uygulama aslında düşündüğümüz kadar karışık değil. Sadece e, gelişmiş olduğundan kaynaklı çok fazla seçenekleri var. Bakın logo ekle dediğinizde hani videoların üzerine görmüşsünüzdür. Instagram'da video izlerken falan. Logolar falan oluyor böyle logo geçişleri. Onları buradan orijinal bir şekilde yapabilirsiniz. Yine başka uygulamalarda da var bu. Ama ben mesela InShot'tan denemiştim. Orada böyle hani buradaki kadar orijinal olmuyor. Burada dün denedim. Gayet orijinal ve güzel. Ee, yine ses efektleri var. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Aslında yapmak istedikten sonra çok fazla seçeneğiniz var. Bakın görmüşsünüzdür yine YouTube'da video izlerken. Animasyonlu ok, animasyonlu oval tarzında. Bunları videolarınıza ekleyebilirsiniz buradan. Yine bul dediğinizde bakın arama seçeneğiniz var. Buradan aratabiliyorsunuz.
Ee, buradan şimdi intro kısmı falan demiştim. Bunları bir sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum. Şu an bu kısma geçmeyeceğim. Şu an video editlerde kullanabileceğiniz şeyleri gösteriyorum. Gradyan diye bir şey varmış. Bakın böyle bir geçiş şeyi veriyor size gradyanda. Ee, bunu seçtiğinizde ekranı değiştirirken belirli kısımlarda, tabii ki kendi seçtiğiniz kısımlarda bunu uygulayabiliyorsunuz. Bakın hızlı uzaklaştırma diyor. Flash varmış. Yine bakalım bozulma üç diyor. Bozularak geçiyor ekranınız falan. Favoriler diyoruz. Ee, burada favori efektleriniz falan filan bulunuyor. Yine geldik. Bakın burada kamera titreşimi, kırık lens falan filan yazıyor yine. Hani geçişlerde bunları kullanabilirsiniz. Ee, kendi tasarımınıza göre, kendi videolarınızın kalitesine göre bunları kullanın. Uyumlu olsun. Hani çok bunları kullanacağım diye de videoyu boğmayın. Ufak yerlerde geçişler olsa yeterli olacaktır zaten. Bakın kağıt uçaklar tarzında bir geçiş oluyor falan. Şimdi burada başka anlatabileceğim bir kısım yok. Hani ben göstersem de siz bunları kendiniz kullanacaksınız. Kendi videolarınıza göre ayarlayacağınız için çok fazla şey yapmak istemedim. Kendi videomda kullanmak istemedim. Şimdi arkadaşlar düzenlidir. Bak oynat var burada. Oynat duraklat tarzında. Bunu nasıl kaydedeceğiz diye soranlar olmuş. Ben de bir ara kullandım. Hani bayağı önceden araştırmıştım. Hiç dışa aktar falan seçeneğine bakmamışım. Burada bir dışa aktar var. Bakın sağ kısımda. Buraya tıkladığınızda kaydetmiş olduğunuz, yani tasarlamış olduğunuz projeyi kaydedebiliyorsunuz. Yine bununla birlikte e, dosyaya tıkladığınızda neredeydi? Projeyi kaydet diyor. Yani C T R L ve S harfi. Bu şekilde de kaydedebiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki videoya geçeceğim ve nasıl intro tasarlanabileceğini anlatacağım. Uygulama çok gelişmiş. Hani hem intronuzu uygulama içerisinde tasarlayabiliyorsunuz ekstra bir uygulamaya ihtiyaç duymadan. Hem de videolarınızı editleyebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir şey. Yine ekran kayıt alma da vardı yanılmıyorsam. O kadar özelliğini kullanmadım şimdiye kadar. Ee, videoyu durduruyorum, bitiriyorum ve diğer videoya geçiş yapıyorum. İyi seyirler.